Tesniye Kitabı 33. Bölüm. Tanrı adamı Musa ölümünden önce İsrailleri kutsadı, şöyle dedi: Rab Sina Dağı'ndan geldi, halkına Seir'den doğdu ve Paran Dağı'nda parladı. On binlerce kutsalıyla birlikte geldi, sağ elinde halkı için alev alev yanan ateş vardı. Ya Rab, halkları gerçekten seversin. Bütün kutsallar elinin altındadır. Ayaklarına kapanır, sözlerini dinlerler. Yakup'un topluluğuna miras olarak Musa bize yasayı verdi. İsrail'in oymaklarıyla halkın önderleri bir araya geldiğinde Rab Yeşurun'un kralı oldu. Ruben yaşasın, ölmesin, halkının sayısı az olmasın. Musa Yahuda için de şunları söyledi: Ya Rab, Yahuda'nın yakarışını duy ve onu kendi halkına getir. Kendisi için elleriyle savaştı, düşmanlarına karşı ona yardımcı ol. Levi için de şöyle dedi: Ya Rab, senin Tummim'in ve Urim'in sadık kulun içindir. Onu Massa'da denedin, Meriva sularında onunla tartıştın. O annesi ve babası için onları saymıyorum dedi. Kardeşlerini tanımadı, çocuklarını bilmedi. Ama senin sözünü tuttu ve antlaşmana bağlı kaldı. İlkelerini Yakup soyuna, yasanı İsrail'e öğretecekler. Senin önünde buhur, sunağında tümüyle yakmalık sunular sunacaklar. Ya Rab, onları el attıkları her işte kutsa, yaptıklarından hoşnut ol. Ona karşı ayaklananların ve ondan nefret edenlerin belini kır, bir daha ayağa kalkmasınlar. Benyamin için de şöyle dedi: Rabbin sevgilisi, onun yanında güvenlikte yaşasın. Rab bütün gün onu korur, o da Rabbin kucağında oturur. Yusuf için şöyle dedi: Rab onun ülkesini gökten yağan değerli çiğle ve yer altındaki derin su kaynaklarıyla kutsasın. Ülkesi güneş altında yetişen ürünlerin en iyisiyle, her ay yetişen en iyi meyvelerle, yaşlı dağların en seçkin armağanlarıyla, kalıcı tepelerin bolluğuyla, yerin en değerli ürünü ve doluluğuyla, çalıda oturanın lütfuyla bereketli olsun. Yusuf'un başı üzerine, kardeşlerinden ayrı olanın başı üzerine bereket sağlasın. İlk doğan bir boğa kadar görkemlidir o. Boynuzları yaban öküzünün boynuzları gibidir. Bu boynuzlarla ulusları, yeryüzünün dört bucağındaki ulusları yaralayacak. İşte böyledir Efraim'in on binleri. İşte bunlardır Manaşşe'nin binleri. Zevulun için de şöyle dedi: Ey Zevulun, sevinç duy yola çıkışınla ve sen İsakar, çadırlarında sevin. Ulusları dağa çağıracak, orada doğruluk kurbanları kesecekler. Denizlerin bolluğuyla ve kumlarda saklı hazinelerle doyacaklar. Gad için de şöyle dedi: Gad'ın sınırını genişleten kutsansın. Gad orada kol ve baş parçalayan bir aslan gibi oturuyor. Kendine ilk toprağı seçti. Önderlik payı ona verilmiştir. Halkın önderleri bir araya geldiğinde Rabbin doğru isteğini ve İsrail'e ilişkin ilkelerini o yerine getirdi. Dan için de şöyle dedi: Dan, Başan'dan sıçrayan aslan yavrusudur. Naftali için de şöyle dedi: Ey sen Rabbin lütfu ve kutsamasıyla dolu olan Naftali, sen batıyı ve güneyi mülk edineceksin.
Aşer için de şöyle dedi: Oğullar arasında en çok kutsanan Aşer olsun. Kardeşlerinin beğenisini kazanan o olsun. Ayağını zeytinyağına batırsın. Kapı sülgürlerinin demir ve tunç olacak ve gücün yaşamın boyunca sürecektir. Ey Yeşurun, sana yardım için göklere ve bulutlara görkemle binen Tanrı'ya benzer biri yok. Sığınağın çağlar boyu var olan Tanrı'dır. Seni taşıyan onun yorulmaz kollarıdır. Düşmanı önünden kovacak ve sana onu yok et diyecek. Böylece İsrail güvenlik içinde yaşayacak, tahıl ve yeni şarap ülkesinde Yakup'un pınarı güvenlikte olacak. Gökler araya çiğ damlatacak, ne mutlu sana ey İsrail, var mı senin gibisi? Sen Rabbin kurtardığı bir halksın, Rab seni koruyan kalkan ve şanlı kılıncındır. Düşmanların senin önünde küçülecek ve sen onları çiğneyeceksin.